Dudi.
Merhaba minik eller. Bugün sizlerle kedi ve yavrusunu boyayacağız. Hazır mısınız? Haydi başlayalım. Öncelikle anne kediyi boyamaya başlıyorum. Turuncu boya kalemimi aldım ve anne kediyi boyuyorum. Turuncu, orange. Kedi, cat. Şimdi yavru kediyi boyuyoruz. Ben yavru kedi için de sarı rengini seçtim. Sarı, yellow. Hadi şimdi de çimenleri boyayalım. Çimenler için ben yeşil rengini seçtim. Peki yeşilin İngilizcesi nedir? Green.
Sıra taşlar ve kayalıklarda. Kahverengini alıyorum ve boyamaya başlıyorum. Kahverengi, brown. Ve işte anne ve yavru kedimiz hazır. Hoşça kalın.
Dudi.
Merhaba sevgili çocuklar. Bugün hep beraber basit birkaç çizim yapalım. Siyah keçeli kalemimizle 22 yazdık. İlk olarak 22 sayısından kuş çizelim. Ve kuşlara ayaklar yapalım. İşte karşınızda 22'den 2 tane kuş. Kuşların vücutlarını kaplayan tüyleri vardır sevgili çocuklar. Bu tüyler onları soğuktan korur ve uçarken dengede kalmalarına yardımcı olur. Bu tüyler onları soğuktan korur. Şimdi gelin kuşlarımızı boyayalım.
Ve uçalım.
Uçarken dengede kalmalarına yardımcı keçeli kalemimizle kanat yapalım.
Yeşil olur.
Başını sarı yapabiliriz. Ve mavi ile de gövdesini renklendirelim. Burnu da pembik. Evet, turuncu ayaklar ve rengarenk bir kuşumuz oldu. Hepimize alkış. Şimdi siyah kalemimizle 4 çizelim. Acaba 4 ile ne yapıyoruz? Aa, balık.
Balıklar solungaçları aracılığıyla su içerisinde nefes alırlar ve balıkların vücutlarında yüzgeçler bulunur. Yüzgeçler balıkların yönlerini bulmada yardımcı olur. Şimdi balığımızı hep beraber renklendirelim. Biliyorsunuz ki balıkların vücutlarında pullar vardır. Biraz da kırmızı olsun. Pembe de ekleyelim. Sarı, yeşil. Kuyruğunu da gri yapalım. Tabii su dalgacıklarını da unutmuyoruz. İşte karşınızda dört takımından yaptığımız rengarenk bir balık çocuklar. Şimdi ne yapsak acaba? Aa, aklıma bir fikir geldi. Acaba ne yapıyoruz? Ben çizerken siz de tahmin edin bakalım çocuklar. Tavşan dediğinizi duyar gibiyim. Tavşanlar genellikle çimenliklerde ve ormanlık alanlarda yaşarlar. Uzun kulakları ise tavşanlar için çok önemlidir. Şimdi tavşanımızı renklendirelim. Yüzünü mavi yapalım. Vücudunu ise turuncu yapıyoruz. Kulaklarını ise pembik pembik yapalım. Ve karşınızda rengarenk bir tavşan. Şimdi sırada ne var çocuklar? Bir sivrisinek. Hadi yapmaya başlayalım. Önce gözlerini çiziyoruz. Bir de sivri bir burun yapalım. Gövde. İki tane kanat. İşte karşınızda sivrisinek. Sivrisinekler genellikle yaz aylarında ve sıcak havalarda ortaya çıkarlar. Geceleri vızıldayarak dolaşırlar. Sivrisinekler farklı renklere sahip olabilir. Sivrisinek ısırıklarından kaçınmak için sivrisinek koruyucu spreyler kullanabilirsiniz sevgili çocuklar. Acaba şimdi hangi renkle başlasam? Gözleri sarı yapalım.
Biraz da pembe yapalım. Burnu yeşil. Kanatları mavi. Gövdeyi ise rengarenk yapalım. Kırmızı, mor, gri, turuncu, yeşil, sarı. Karşınızda renkli bir sivrisinek. Şimdi sevgili çocuklar, arı yapalım. Hadi başlayalım. 8 çiziyoruz. 8 çiziyoruz. Göz yapalım. Gövdesine şeritler çizelim. Kanatları da olsun. Kuyruğu ve antenler. <clears throat> Kuyruğu ve antenler. Arılar renkli çiçeklerin üzerinde uçan ve bize lezzet... <clears throat> Arılar renkli çiçeklerin üzerinde uçan ve bize lezzetli balı sunan küçük böceklerdir. Arılar ayrıca çiçeklerin tozlarını taşırlar. Böylece çiçekler yeni tohumlar üretebilir ve daha fazla bitki büyüyebilir. Böylece çiçekler yeni tohumlar üretebilir ve daha fazla bitki büyüyebilir. Hadi boyamaya geçelim. Hadi boyamaya geçelim. Sarıyla başlayalım. Sarıyla başlayalım. Maviyle devam edelim. Kanatları yeşil yapalım. Ve arımız hazır. Hepimize alkış.
Bitmiyor da. Geç abi. Oh.
Şimdi ne yapsak acaba? Renkli bir salyangoz yapıyoruz. Siyah kalemimizi alalım ve altı çizelim. Gövdesini yapalım. Salyangozlar yavaş hareket eden <clears throat> Gövdesini yapalım. Salyangozlar yavaş hareket eden sevimli canlılardır. Küçük bir kabuk içinde yaşarlar ve bu kabuk onları korur. Küçük bir kabuk içinde yaşarlar ve bu kabuk onları korur. Genellikle yağmurlu havaları ve ıslak ortamları severler. Şimdi boyamaya geçelim. Kırmızıyla başlayalım. Kırmızıyla başlayalım. Gövdesini mavi yapalım. Biraz da sarı ekleyelim. İşte karşınızda 6 rakamından salyangoz. Hepimize alkış. Şimdi ne yapsak acaba? Evet, tırtıl. Hadi çizmeye başlayalım. Sonra da boyayalım.
Hadi çizmeye başlayalım. Sonra da boyayalım. Yüzünü çizelim. Yüzünü çizelim. Sonra gövdesini çizelim. Antenler, ayaklar, gözler ve tırtılımızı çizdik. Tırtıllar renkli ve ilginç hayvanlardır. Yumuşak ve tüylü vücutları vardır. Tırtılların en sevdiği şey yaprakları yemektir. Tırtılların en sevdiği şey yaprakları yemektir. Tırtıllar koza içinde bir süre geçirdikten sonra kelebek olurlar. Hadi şimdi gelin tırtılımızı renklendirelim. Yüzünü yeşil yapalım. Gövdesini sarı yapalım. Sonra mavi. Sonra kırmızı. Sonra kırmızı. Turuncu. Yeşil. Ve mor yapıyoruz. Ayaklarını da siyah yapalım. İşte karşınızda renkli bir tırtıl.
Kaç tane var? Evet, bitmiyor. Aynı metine yazmışlar. Aynı video galiba. Huh.
Acaba şimdi ne yapsak? Acaba şimdi ne yapsak? Ve kuğu yaptık.
O nasıl oldu?
Hadi kuğu yapalım. Ve kuğu yaptık. Gövdesini çizelim. Kuyruk yapalım. Kuğular beyaz tüyleri ve uzun boyunlarıyla Kuğular beyaz tüyleri ve uzun boyunlarıyla tanınan zarif kuşlardır. Kuğular genellikle büyük göletlerde ve nehirlerde yaşarlar. Yüzmeyi <clears throat> ve su üzerinde süzülmeyi severler. Şimdi kuğumuzu boyamaya başlayabiliriz. Şimdi kuğumuzu boyamaya başlayabiliriz. Baş tarafını kahverengi yapalım. Gövdesini ise yeşil, kuyruğunu da mavi. Zemin rengini de mavi yapalım. Ve kuğumuzu bitirdik. Ve üzerinde yüzdüğü suyu da mavi yapalım. Ve kuğumuzu bitirdik. Ve kuğumuzu bitirdik. Eğlenceli çizim videoları için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eğlenceli çizim videoları için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın.
Ah!
Dudi.
Merhaba sevgili minik eller. Sizlere bugün Aslan Leo'nun ormandaki maceralarından bahsetmek istiyorum. Aslan Leo'yu çeşitli renklerle boyayıp ayrıca onun arkadaşlarını tanımış olacağız. Hazır mısınız? Hadi başlayalım sevgili minik eller. Bir varmış bir yokmuş. Ormanın içinde devasa ağaçların yükseldiği ve rengarenk çiçeklerin olduğu bir köy varmış. Bu köy doğayla iç içeymiş. Nehirler şırıl şırıl coşkuyla akar ve kuşlar hep neşeyle ötermiş. Köyde herkes mutlu mutlu yaşarmış. Tüm hayvanlar birbirine yardım eder ve birlikte çeşitli oyunlar oynarlarmış. Ormanın derinliklerinde bulunan bu neşeli köyün bir de gizemli kahramanı varmış. Bu kimmiş biliyor musunuz minik eller? Bir aslanmış. Evet, aslan. Ve bu aslan köyü koruyormuş. Hayvanları, bitkileri, ormanı, aslan her şeyi koruyormuş sevgili minik eller. Adıysa Leo'ymuş bu aslanın. Leo ormanda ve köyde yaşayan diğer hayvanlar arasında cesur olarak tanınırmış ve çok sevilirmiş. Leo'nun pençeleri ve altın rengindeki tüyleri ise ormanda çok ama çok dikkat çekiyormuş. Güneş ışıkları Leo'nun tüylerinde öyle bir parlıyormuş ki görenler bir daha bir daha bakıyormuş. Leo her sabah uyanınca ormanın her yerinde yankılanan bir kükreme sesi çıkarırmış. Bu kükreme diğer hayvanları o kadar mutlu ediyormuş ki diğer hayvanlara huzur ve güven veriyormuş. Leo'nun uyanmasıyla adeta ormanda uyanırmış. Bir gün ormanda dolaşırken birçok hayvanla tanışmış Leo. Kuşlara gülümsemiş, tavşanlara yardım etmiş ve hatta su içmek için dereye gelen kaplumbağalara da eşlik etmiş. Tüm hayvanlara her zaman yardım ettiği için yardımsever Leo olarak tanınırmış. Çünkü yardım etmek Leo için çok önemliymiş.
Leo bir gün ormanın derinliklerinde dolaşırken ormandaki küçük hayvanların bir araya geldiği bir yer keşfetmiş. Onlarla bir araya gelip oyun oynamışlar. Birlikte şarkılar söylemişler ve güzel dostluklar kurmuşlar. Leo'nun ormandaki arkadaşlarıyla oynadığı oyunları siz de merak ettiniz mi minik eller? O zaman size Leo'nun oynadığı oyunları anlatmak istiyorum. İşte Leo'nun ormanda arkadaşlarıyla keyifli zaman geçirdiği bazı oyunlar. İlk oyun saklambaç. Leo büyük tüyleriyle ormanın içinde mükemmel bir şekilde saklanabiliyor. Diğer hayvanlarsa onu bulmaya çalışırken Leo gizlendiği yerden çıkıyor ve hepsi birlikte kahkaha atıyorlar. Bu sebeple ormandaki diğer hayvanlarla dostça yarışmalar düzenlerler. Kim daha hızlı, kim daha güçlü diye kendi aralarında yarışırlar. Ve diğer hayvanları mutlu eden bir başka oyun. Sizce ne olabilir sevgili minik eller? Leo'yla gizemli hikayeler. Leo, ormanda yaşayan diğer hayvanlara macera dolu hikayeler anlatmayı sever. Bir araya gelirler ve gökyüzünü yıldızlarla süsleyerek gizemli masallar dinlerler. Bir başka oyunsa Leo ile şarkılar söyleme oyunu. Leo'nun kükremesiyle başlayan bir şarkı olur. Bu şarkı ormanın diğer sakinleriyle birlikte neşeli şarkılara dönüşür. Kuşlar melodilere eşlik eder, tavşanlar ritim tutar, orman adeta bir konser yerine döner. Ve Leo'nun arkadaşlarıyla oynadığı bir başka oyunsa bulut şekilleridir. Leo ve diğer hayvanlar bazen gökyüzüne bakar, bulutları izler ve bulutların şekillerini birlikte hayal ederler. Ormandaki tüm hayvanlar hayal etmeyi çok sever. Herkes hayal ettiği bulutları birbirine sırayla anlatır. İşte sevgili minik eller, Leo ve arkadaşlarının birlikte oynadıkları oyunları sizlere anlattım. Peki ya sizler hangi oyunları oynuyorsunuz? Siz düşünün sevgili minik eller. Ben Leo'nun maceralarına biraz daha devam edeyim. Evet sevgili minik eller, Leo'nun arkadaşlarından sizlere bahsettim. Onları tanımak ister misiniz? Evet dediğinizi duyar gibiyim. O zaman başlayalım. Leo'nun arkadaşlarından ilki Tavşan Rıfkı'yı tanıyalım. Tavşan Rıfkı ormanın neşe kaynağıdır. Uzun kulakları ve sevimli burnuyla dolaşır. Herkesi güldürür. Tavşan Rıfkı ormanın en hızlı tavşanlarından biridir. Ayrıca dostlarına yardım etmeyi çok ama çok sever.
Leo'nun bir diğer arkadaşıysa Cikcik kuş. Cikcik renkli tüyleri olan bir kuştur. Hatta Cikcik kuşların kraliçesi olarak bilinir sevgili minikeller. Ormanda gezinirken söylediği şarkılarla herkesi büyüler ve Leo ile birlikte çeşitli şarkılar söylerler. Evet sevgili minikeller, Leo'nun bir başka arkadaşıysa Fil Fırtına'dır. Fil Fırtına ormanın en büyük hayvanıdır sevgili minikeller. Uzun hortumu ve devasa kulaklarıyla hem nazik hem de güçlü bir fil olarak bilinir. Ormanda diğer hayvanlara yardım etmek için her zaman hazır olur. Leo ile her zaman çalışmak ister. Leo'nun bir başka arkadaşıysa papağan Pıtır'dır sevgili minikeller. Pıtır, renkli tüyleri ve konuşkan kişiliğiyle bilinen bir papağandır. Ormanın içinde dolaşarak diğer hayvanlarla sohbet etmeyi çok sever. Özellikle Leo'yla upuzun sohbetleri vardır. Ve sevgili minikeller, işte Leo bu masalsı ormanın içinde yaşıyor. Ve Leo'yu hep birlikte boyadık. Ben boyarken sizlere Leo'nun heyecan dolu maceralarını anlattım. Arkadaşlarını tanıttım. Siz de güzel güzel dinlediniz. Ve siz de Leo'yu boyamak isterseniz Leo'nun maceralarını hatırlayın, olur mu? Görüşürüz.
Dudi.
Merhaba minikeller. Bugün sizlerle sevimli mi sevimli, birbirinden farklı rengarenk dinozorlar yapacağız. Hazır mısınız? Hadi başlayalım. Öncelikle yumurtadan yeni çıkmış bir dinozor çiziyorum. Siyah ince kalemle hatlarını belirginleştiriyorum. Şimdi siyah kalın kalemle üzerinden geçiyorum. Ben yumurtası için sarı rengini seçtim. Dinozorumu da mora boyuyorum. Yumruları içinse yeşili seçtim. Çok tatlı oldu değil mi? Sırada diğer dinozorumuz var. Önce siyah ince kalemle hatlarını belirginleştiriyorum. Ayaklarını çizdik. Şimdi gülümseyen bir surat. Ve şimdi siyah kalın kalemle üzerinden geçiyoruz.
Ben vücudunu pembeye boyuyorum. Peki ya siz? Ayaklarını sarı yaptım. Bütün yumrularını da farklı renklere boyadım. İşte hazır. Şimdi sıra diğer dinozorumuzda. İnce siyah kalemimi aldım ve dinozorumu çiziyorum. Vücudunu çizdim ve kanatlarını çiziyorum. Siyah kalın kalemle üzerinden geçiyorum. Sarı kalemimi aldım ve karnını boyuyorum. Turuncu kalemle dinozorumun vücudunu boyuyorum. Kanatları yeşil, yumrularını da pembe, mor ve maviye boyuyorum. İşte hazır. Harika değil mi? Şimdi sıra diğer dinozorumda. Kocaman gövdesini çizdim. Ayakları ve gülen bir surat. Yumrularını da ekliyoruz. Ve siyah kalın kalemle üzerinden geçiyoruz. Ve renklendiriyoruz. Yeşil kalemimi aldım ve dinozorun vücudunu boyuyorum.
Ayaklarını turkuaz, yumrularını da kahverengiye boyuyorum. Ve dinozorlarım hazır. Evet minik eller, daha fazla öğretici ve eğitici video için kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Dudi.